Merhaba arkadaşlar, bugün Happy Wheels'a başlıyoruz. Bakalım şuna girelim. Play. Yalnız video çekerken mouse da şey olup duruyor bende. Hepsini adam seçtim. Woo! Happy Wheels'ta da adamların sesini şey yapmadan olmuyor yani arkadaş. Yardım edin. Ay çok kasıyor ya. Grafikleri fazla açtığımdandır. Evet, bilgisayarda birkaç sorun var. Aa, illa da böyle mi yapacağım? Options. Mouse'u da kaybedip duruyorum. Bir. bin altı yüz. Tamam. Kasmasın yetiyor. Oha. İnşallah fotoğraftandır. Neyse, pardon. Ee, arkadaşlar. Aa! Gördüğünüz gibi şöyle bir şey yapıyoruz. Kurtulacağız. Kıçımızı kurtaralım. Çıkartacağız. Ee, hadi arkadaşlar, siz de sesini çıkaracağız. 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 Hadi yapabiliriz. Yapabiliriz. Geri çeksem ne olur? Yine aynı şeyler. Hiç basmamak daha iyiymiş. <laughs> Hadi yapabilirsin araç. Yapabilirsin. Lan restart mı desem, yok. Kazanacağız. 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 Aa, kazandık. Evet, diğer bölüme geçelim. Oh, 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 oh. Bu ne be? Göz bizi takip mi etti? Lan! Sen o çocuk ha. Bay bay dünya. Bay bay hayat. <laughs> Çok güzel bir şey ya. Bu bölümleri çok seviyorum. Ama çok da kasıyor. Bilgisayar için özür dilerim. Yaşayacağız. Arkadaşlar yaşıyoruz. Oh yeah. Evet yaşıyoruz. Oha. E, ayıp yani. Oradan çocuk gitmiyor herhalde. <laughs> Her ne oluyorsa. Şu aşağı deneyim. İyi olanlara bakmaya çalışıyorum. Adamlar beğendiyse boşa değildir. Zıpla. Ama olmaz ki. Onu alacağım. Alacağım. Arkadaşlar cidden de alacağız. Göreceksiniz, alacağız.
Aa. Evet, ilkini kaçırdık ama. Yani ilkini kaçırdılar ama. İkincisi bir ayağa mal oldu. Hepsi bir para içinde. Hayır hayır. Bir para için ne yaptıklarını gördünüz arkadaşlar. Saldırın onlara. Huu. Lan. Şöyle yapayım. Ee, olmuyor ki ama. Eh. Aa, çok easy. Evet, kazandık. Böyle action'lı bir şey olsun hadi. O yürütsün, biz ateş edelim falan. O tür şey yapan var mıdır? Biz baba ve çocuk gezelim. Oo. Oo. Lan. Nasıldı? Oyunu unuttum ya. Olmuyor. Ay, affedersiniz ya. E S C'ye basıyorum ben de durmadan. Ee, Happy Wheels. dört dakika olmuş bile. Arkadaşlarımızı çok üzdüm. <laughs> Neyse, saçma sapan bir espri daha. Ne yapsam acaba? Aa, işte ayağımı ye. Ayağımı. Böyle bir espri yapayım. Aa, Rav mı? Rav mı? Adamı ne yapacağız ya? Uuu, düş. Başka ne yapalım abi? <laughs> Adamı gebertiyoruz. Kazanamıyoruz yani. Böyle dövüşlü falan biz oynatsak öyle. Direkt bitmeli olmasa. E burada karakter seçme olmaz mı? Ya karakter seçme değil de zıplayan olması gerekmiyor. İnsanlar direkt bunu seçer. Pata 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 pata. Oh. Cezası da varmış. <laughs> Neyse. Oha. Lan bunu yapmak imkansız. Neyse, yapamayacağımız bölümlere girmeyelim. Adına hiç bakmadan girdim yani. İmkan, impossible demiyor ama. Impossible Ghost. Geleceğin dünyası mı ne? Ondan şey yaptım. Bak adam burada da aynısını yapmış ya. Çok sinir oldum. Direkt şunu seçelim.
Böyle şekerler bize. Uf, çok sıkıcı. Durmadan da geçiyorum, hiç uğraşmıyorum. altı dakika bir olmuş bile. Uf. Puhu. Çocuğu seni gezdiriyorum, gördün mü? Ben beni gezdirmiyorsun diyemezsin. Ezik. Uhu. Lan, beni kimse aşamaz. Oh God. Kazanır mıyım? Az şey gidiyor. Aa, ne güzel gidiyordu. Hiç uğraşmayacağım arkadaşlar öyle şey yaparsam. Nedenini bilmiyorum. He, direkt geçeceğim. Geçeceğim. Bu nedir bu? Noob yazdılar orada bak. Hiçbir şey yazmıyor ya. Uuu. Zıpladık. Şöyle bam. E burası yapılmıyor ki. Yapılır da yani ben yapamıyorum. Ay, yaptım. Hadi. Yapar mıyım? Şöyle. Eh, yapamıyorum. Basılı tut ve yapardım daha demin ya. İleri gitme tuşuna basmadım o kadar. Yapardım. Ah, en geriye gitmek lazım ya. Çok da kasıyor arkadaşlar, özür dilerim. Uçuyorum. Evet. Oh, böyle şey mi olur ya? Burayı yapsam mı? dokuz dakika olmuş. Oh. Arkadaşlar sizi üzdüm, kısa yaptım. Çok özür dilerim. Hadi dolmadan şuraya bitirsem. on beş geçiyor. Kazandım. Bu nedir be? Ee, arkadaşlar videoyu burada sonlandıralım. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ee, başka diyeceğim bir şey kalmadı. İzlediğiniz için teşekkür